Arkadaşlar merhabalar. Bugün Dallas'ta sizi Dallas'ın en büyük akvaryumcularından birisine getirdim. Dallas North Aquarium. Çok büyük bir alan. Şöyle göstereyim size. Yani bu tabii arkaya doğru da uzuyor. Şimdi burası benim evime yaklaşık 25 dakika mesafede. Şimdi isterseniz içeriye girelim. Ağırlıklı bir reef akvaryumları var ve ekipmanları var. Çok kalabalık. Yakamda mikrofon takılı ama hani maske takmam gerekecek büyük ihtimalle. Çünkü her gördüğüm kişi maskeyle giriyor içeriye. Artık sesle alakalı bakalım nasıl olacak. İçeride neler var birlikte inceleyelim isterseniz. Evet arkadaşlar, çok kalabalık. Ya benim en çok merak ettiğim şey ekipmanların ve akvaryumların fiyatları ne kadar. Bakın direkt burada Red Sea'nin nano akvaryumları var. Şu an indirimdeymiş. 1000 dolar. Artı 100 dolarlık kredi veriyor. Canlı kredisi. Bu kaç? Kaçlık bu? 75 litre. Evet, 75 litre 20 galon. Çok yani bence pahalı. Bakalım başka neler var. Evet, çok güzel. Fiyatları da görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla konuşmayacağım ben. Çünkü ağzımda maske var. Yani ne kadar şu anda sağlıklı sesim size geliyor emin değilim. Ağzımda maske olduğu için mikrofon yakamda ama belki burada YouTuber'lardan da Dallas'taki birkaç tane YouTuber var. Onlardan da denk gelebiliriz. Bugün pazar. Ya bunlar normal akvaryumlar, normal akvaryum ekipmanları. Ve biz birazcık daha reef akvaryumlarına doğru ilerleyelim. Bir de ekipmanları merak ediyorum. Özellikle aydınlatma ekipmanlarını ve fiyatlarını. Bu biraz önce kapıda gördüğümüz normal fiyatı 1179 dolarmış. Şu anda 1000 dolar indirimdeymiş. Bu Red Sea'nin büyük modeliymiş. Sorry. Red Sea 500 galiba bu. 4272 dolarmış. Şu anda 4000 dolar.
Evet, Luva'nınkiler var ama bunlar tatlı su.
I wouldn't recommend
Mercanlar pahalı gibi geldi bana ama yani şu Zoa 300 dolar.
Oh no,
That big fish.
Yeah. Oh yeah.
Black Tank 1500 dolar.
Okay. Yeah, the tropical fish
Yeah. So besides this, I could give them.
Evet, tek tek fiyatları saymayacağım arkadaşlar. Muhtemelen görüyorsunuz.
I personally feed that to my fish too. They love it. Yeah.
Yeah, because I'm not going right now, so I would hate to carry or anything with it.
Bence çok güzel.
Yeah.
Her şey dahil 430 dolar.
And then I was gonna ask you,
Evo. Aydınlatması var, motoru var.
like for me to buy.
Aptasyası bile var.
So I would recommend the one that I was just using. So that one is a little bit more on the
Bu arkadaşlar kaç litre? 52 litreymiş. İyi, fena değil. 19 litreliği var. Evo 13, Evo 5, Evo 13. Evet, 13 bu. Bir de bunun 123 litreliği var aşağıda. Bunun da sadece tankın fiyatı 416 dolar. Güzel. He, böyle bir şey kurabiliriz biz. Yani bu bence gayet güzele benziyor. Böyle bir şey kurabiliriz. Hoş bir sistem. Burada filtre ekipmanları da var. Bir küçüğü var. 105 dolar. Bu 165 dolar. En büyüğü 123 litre olan, yani gönül bunu ister kurmayı, 416 dolar. Bunlar akvaryum fiyatları. Bu akvaryumun içindeki bütün her şeyle birlikte alırsanız da 430 dolarmış. LED BioCube var. Bu kaçmış? Bu da 448 herhalde şu. Biraz daha Red Sea'nin eskisine benziyor. Başka gözden kaçırdığım bir şey yok sanıyorum. Burada da ikinci eller var anladığım kadarıyla. Şöyle bir akvaryum var mesela. Fiyatını göremedim.
Su sızdıran bir akvaryum var, 10 dolar. Bunlar arkadaşlar samplar. Şöyle samplar var. Filtre malzemeleri. Mesela şu cama cam akvaryumlar için geri dönüş pompası ya da ne sistemi diyelim. Cama cam akvaryumlarda camı kırmadan kullanabilmeniz için fiyatı 106 dolar. E-Shops'un. Türkiye'de bulamadığımız markalardan birisi. Bakın E-Shops'un sampı. Bunlar Türkiye'de, bu marka Türkiye'de yok arkadaşlar. Burada aydınlatmalar var. Fluval'ın var genelde. Bluetooth'luymuş. Bluetooth'la bağlanıp telefondan yönetebiliyorsunuz. Burada protein skimmer'lar var.
Any questions, sir?
No, thank you. Evet, burada raw filtreleri de var. Işıklı maske aparatları. Evet, RMS. <laughs> Tank mount. Daha onları göremedim.
You okay, sir?
Thank you. So. Evet, şimdi gelelim en can canlı kısma. Sol taraf reef.
Oh no, I'm only like a half a mile away. It's a good thing.
Yani fraglar ekonomik ama diğer mercanlar yani bence çok pahalı gibi geldi. Mesela şu Torch Coral 90 dolar.
Maybe that's why I wanted to run these. Run those for a week and then come back.
Zoa kayası 200 dolar ama hangi kayayı kastediyor bilmiyorum. Burada anemonlar var. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar.
Hatta mikrofonu daha iyi sesim gelsin diye şu anda bazı insanlarda maske yok. Ben de maskemi çıkardım. Umarım çok daha iyi geliyordur.
I won't worry about it. It's probably fine.
Yani şuradaki palyaçolar 15 dolar. Şuradaki Naso Tank 70 dolar.
Yeah, sand sifting stars. I'll check and see if they got some.
Burada anemonlar var birkaç tane. Çok mutlu gözükmüyorlar. Burada şöyle bir palyaço var. O 90 dolarmış. Clown Trigger 160 dolar. Bakıyorum bazı tanklar boş gibi. Burada bir tane Picasso var galiba. Yazılarından okumak, anlamak biraz zor. Blue Throat Trigger dediği o olabilir mi acaba? 90 dolar. Purple Tank 220 dolar. Burada daha özel şeyler var galiba ama anlayamadım. Bir tane tavşan var. Bunu değil muhtemelen. Burada.
İkisi aynı var. 30 dolar. Blenny var. Fiyatını göremedim arkadaşlar. Diğer taraf tatlı su. Ona bakmıyorum. Cleaner Shrimp 35 dolar. Snail'ler 4 dolar. Fire Shrimp 60 dolar. Çok ucuz değil. Kayaların, şuradaki kayaların her pound'u 6 dolar. Burası da Ecotech Marine bölümüymüş. Bu fraklar 5 dolarmış arkadaşlar. Buradaki küçük ama yani çok mutlu değiller bence. Sıkıntılı fraklar. Buradaki fraklar 20 dolarmış. Ama burada biraz ıskartaya çıkmışlar sanki var. Purple Tank 300 dolar. Başka ne gösterelim burada size? Buradaki fraklar 30 dolar. Şuradaki Zoa kayası galiba 70 dolar. Bu ne? Akroporolar 90 dolar. Bunlar 29 dolar. Ladder'lar 90 dolar. Deniz atları var. Ne kadar olduklarını göremedim ama 12 dolar olduğunu sanmıyorum.
That's a tank for a fish. Fish tank for a freshwater fish.
Tuzlar. Mesela bu kaç kilo arkadaşlar? 7 kilo 31 dolar. Bu benim söylediğim rakamlarda bu arada vergi yoktu. Tax. %8 de üzerine koymanız gerekecek. Thank you. Mesela en büyüğü şu an galiba bu 22 kilo 78 dolar. Şeyler, katkılar falan var burada. Daha pahalı şeyler şurada arka tarafta. Onlara bakalım.
Special, but nothing in particular to look for.
Evet. Mesela Ai'nin aydınlatmaları 210 dolar. Prime 16'sı 230 dolar. Prime Sol 190 dolar. Vortec'ler fiyatını göremiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, onların fiyatını göremiyorum. Nero 5'ler 165 dolar. Şu Kesil'in aydınlatması 140 dolar. 130 doları da var ama o galiba tatlı su. Şöyle bir aydınlatması var ama bu da galiba tatlı su. Çok emin olamadım. Çok bilmiyorum onu. Radeonlar. Radeon XR15 Pro 420 dolar. XR15 Blue 420 dolar. XR30 Pro 839 dolar. Arkadaşlar. Bu fiyatların üzerine kutunun ağırlığını falan tabii biliyor olmak lazım ama %8 koyacağız. Artı %30 daha koyacağız. O da gümrük oluyor. Artı bir de taşıma ücreti var. Bunların toplamıyla Türkiye'ye gönderimini yapabilirim. Yani böyle bir bilgi de aklınızın bir köşesinde bulunsun.
Warehouse plus what we have here. So we're hoping everyone's out of glass. Aqueon stopped building aquariums, Planet.
Burada Red Sea'nin akvaryum üst koruma sistemi var. Bu çok meşhur. İşte atlayan, sıçrayan balıklar için vesaire.
I have three of them. I sold one just now and I have two more in the warehouse. I bought every aquarium in the United States.
Burada kimyasallar var.
Nobody should have them except us. We have a warehouse almost this big and it's full.
But we're still selling them pretty brisk, so start looking a month or 6 weeks before you need them, and that way we'll know for sure.
Looking like March, we start about March.
Cool. Sure would be nice if this has corrected itself by then.
I hope it does.
I hope it does too.
I hope I can find ammo.
Bu da kurulumuyla birlikte suyu, kayası, kumu 570 dolar. Akvaryumun kendisi 432 dolar. Ama burada büyük ihtimalle canlı hariç. No problem. Bu bana mantıklı geldi. Yani 52 litre başlangıç için. Yani benim şu anki şartlarıma uygun. Bence bu güzel. Her şeyi de veriyor. Yani bence hoş gibi gözüküyor. Tabii ki bir muhteşem değil ama şu an benim bulunduğum ev için, apartman için bence ideal bir. Belki buna bir tane karides konulabilir. Bence çok güzel bir performans alınabilir diye düşünüyorum ben. Hoş olur. Çünkü bir altındaki için yani 120 litre su biraz zorlar diye düşünüyorum açıkçası.
Where's John himself?
What's up?
Hey,
Normally I put girls back here.
Evet arkadaşlar. Burada akvaryumcudan size gösterebileceklerim, Dallas North Akvaryum'dan gösterebileceklerim bunlar. Sonraki videolara da tekrar devam ediyor olacağım.